Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımında sizlere görmüş olduğunuz şöyle patiklerimin de üzerlerine <clears throat> pardon, e, şöyle süsleme şeklinde çiçekler yaptım. Şöyle dikmedim onları ve size göstermek için şu şekilde. Evet arkadaşlar, şu şekilde çiçeklerimizi ben yaptım ve sizlerle de tekrar yapıp paylaş, paylaşacağım. Ee, çiçeklerimizi ben e, patik ipiyle yaptım. Siz de patik ipiyle ya da e, pırlantayla falan da olabilir. Bazıları nako pırlantayla falan da yapıyorlar. Nako pırlanta ya da patik ipiyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde e, çiçeklerimizin orta kısımlarını şöyle incilerden diktim. Dilediğiniz şekilde de hani taşlarla, boncuklarla da e, şu orta kısımlarını süsleyebilirsiniz arkadaşlar. E, ben ip olarak şu şekilde beyaz bir ip e, var elimde. Patiklik bir ip. Onunla yapımını size göstereceğim. Ve ben bu incilerimi de arkadaşlar şöyle e, ne diyorlar buna? Sihirli ip de deniliyor galiba. Şöyle çok ince, hani görünmüyor bile. Şöyle bir iple şu incilerimi dikiyorum. O zaman e, incilerde kesinlikle hani böyle e, toplama ya da herhangi bir durum olmuyor. Bakın hiç belli bile olmuyor incilerin dikildiği. Bu şekilde patiğinizi de aynı şekilde dikebilirsiniz ama e, sık sık üst üste şöyle e, tabak halinde dikmeniz gerekiyor ki patiğiniz daha sağlam olsun. E, dilerseniz yapımına başlayalım. Ee, kanalıma yeni gelen arkadaşlarım da eğer kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna bak, basıp zil butonunu da aktif hale getirirseniz bundan sonraki yüklenecek olan videolarımdan da ilk siz haberdar olmuş olursunuz diyorum arkadaşlar. Ee, şimdi şu şekilde Bismillahirrahmanirrahim diyerek işimize başlayalım. Şimdi öncelik olarak zincir çekerek başlıyoruz. Şöyle zincirimizi şöyle tığımızı sabitleyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir çekiyoruz. Ve ilk çekmiş olduğumuz zincirimizin içine girerek şöyle sabitliyoruz. Şunu şu tarafa da alayım.
Şöyle yaptıktan sonra şöyle kapatıyoruz. Şuraya bir zincir çekiyoruz. Daha sonra bu yapmış olduğumuz halkamızın içine sık iğneler yapıyoruz. Şu şekilde on altı tane sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on beş ve şöyle son olarak on altıncı zincirim, pardon on altıncı sık iğnemizi de yaptıktan sonra ilk yapmış olduğum şöyle bir zincir çekmiştik. Hemen şöyle girip kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz. İpimizi şöyle tığımızın üzerine bir ve iki kez dolayıp çekmiş olduğumuz zincirimizin şöyle dip kısmına girerek iki, iki, şöyle üç seferde iki, iki çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyoruz. Ve tekrar tığımızın üzerine iki kez dolayıp bir tane sık iğnemizi atlayıp ikinci sık iğnemizin içine girerek iki, iki çekiyoruz ve şöyle iki tane bırakıyoruz. Tekrar iki kez dolayıp aynı yere girip iki, iki çekiyoruz ve en son şöyle üç tane ilmeğimiz kalıyor ve üçünü birlikte çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyoruz. İki kez dolayıp bir sık iğne atlayıp ikinci sık iğneye girerek iki, iki çekip iki tane bırakıyoruz. iki doluyoruz. Aynı yere girip tekrar iki, iki çekiyoruz. En son şu kalan üç ilmeği birlikte çekiyoruz. Tekrar iki, üç, dört, beş, altı, yedi yapıyoruz. İki kez doluyoruz. Bir, e, bir atlayıp ikinciye geçiyoruz. iki, iki çekiyoruz. iki bırakıyoruz. iki doluyoruz. Aynı yere giriyoruz. iki, iki çekip en son üç tane ilmeği birlikte çekiyoruz. Bu şekilde şuradaki direklerimiz sekiz tane. Şu direkler sekiz tane olana kadar bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Bu şekilde tamamlayalım. Ben de tamamlayayım, geliyorum.
Evet arkadaşlar, şu şekilde en son yedi tane zincirimi çektim. Şu ilk yapmış olduğumuz şu trabzanların tepe kısmına girip şöyle kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum ve bu ilk bizim yapmış olduğumuz zincirimiz, burada trabzanımız var. Hemen şu trabzanımızın arasına girip sık iğne yapıyorum. Şöyle birinci sık iğnemi yaptım. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bu sık iğnelerin şöyle biraz dolgun ve sert olması gerekiyor arkadaşlar. Ona biraz dikkat edin. Sıkı yapmaya çalışın. Şimdi şurada ilk çekmiş olduğum zincir vardı. O hemen zincirin olduğu yere geçiş yapıyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şu şekilde dönmüş oldum. Burada zincir çekmiştik. Hemen o zincir çekmiş yer olduğumuz şu araya giriyoruz ve alt kısmında da şurada yedi zincir çekmiştik. Onunla birlikte şöyle girip şöyle kaydırma yapıyoruz ki bu buraya sabit dursun, daha sıkı dursun diye. Şimdi şu zincir çekmiş olduğumuz yere geldik. Buraya da iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Bu şekilde de şu ara kısımlara yedi, yedi zincir çekmiş olduğumuz yere de dokuz tane yapıyoruz. Hemen şöyle tepe kısmına batıp şöyle kaydırıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Yine şurada iki tane trabzanımız var. Hemen şu trabzanımıza şuradaki araya hemen giriyoruz. İki trabzan arasına şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane sık iğneyi yaptım ve diğer bir trabzana geçiş yapıyorum. Şöyle bir, iki, şöyle sıkıştırarak üç, dört, beş, altı, şöyle yedi. Bakın bayağı doldu ve sertleşti. Şurada bir zincir çekmiştik. Hemen şu arayla şöyle zincirle birlikte şöyle alttan girip şöyle kaydırıyoruz. Şöyle sıkıştırıyoruz. Buralar bayağı bir sert oldu. Şimdi yine bu zincirin üzerine dokuz tane sık iğne yapıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane sık iğnemizi yaptık. Hemen şu tepe kısmına da batırıp şöyle batırıp kaydırıyoruz. Şöyle bir zincir çekiyoruz. Hemen şu iki trabzan arasına giriyoruz. Buraya yedi tane sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Diğer trabzana geçiş yapıyoruz. Burada aynı şekilde yedi tane sık iğne yapıyoruz. Yapımı gayet kolay ve basit arkadaşlar. Sizler de böyle bu şekilde motifler yaparak yeleklerinizde, hırkalarınızda, e, patiklerinizde, hani örgülerinizde yapabileceğiniz süslemelerinizde bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine zincir kısmına geldim şu şekilde. Buraya da dokuz tane sık iğne yapıyorum. Şöyle sıkı sıkı yaparsanız daha şöyle sert ve düzgün olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde üç tane şöyle yapraklarımı yaptım. Bu şekilde modelimiz devam ediyor arkadaşlar. Bu şekilde şöyle çepeçevre dönerek bu şekilde şöyle geliyoruz. Daha sonradan da üzerine bu şekilde e, incimiz var. Şöyle inciler dikebilirsiniz. Yani inci de olabilir. Taş da dikebilirsiniz arkadaşlar. Böyle renkli değişik taşlardan da dikebilirsiniz. Ee, <clears throat> dediğim gibi ben böyle e, hayalet ipi de deniliyor. Şöyle ince şöyle bir e, saç teli gibi ince şöyle bir misina, belki de hiç görünmüyor. Hafif de parlıyor olabilir. Hani kameradan da hiç görünmüyor. Şu şekilde elimde e, ipim var. Bu şekilde sizler de böyle e, ip satan tuhafiyelerden ya da ipçilerden e, bulabilirsiniz arkadaşlar. Her yerde bulunan bir ip bu. Bununla da hani örgülerinizde de kullanabileceğiniz bir ip. Ya da böyle hani boncuk, e, pul, boncuk, inci bu tür şeylerle dikerken de rahatlıkla kullanabileceğiniz bir şey. Bakın benim şöyle bir e, patiğim var. Patiğimin üzerine şu şekilde bakın koyduğum ya da şöyle değişik renklerde de olabilir. Bakın böyle de hoş güzel duruyor. Ya da bunu buraya da dikebilirim. Bakın şöyle. Beyazı daha sanki canlı durdu. Siz de dilediğiniz renklerde şöyle patik süslemelerinizde, yeleklerinizde, hırkalarınızda dediğim gibi her yerde kullanabileceğiniz bir model bu arkadaşlar. Gerçekten de hani gayet yapımı da kolay. E, videoyu da tabii ki sonuna kadar, başından sonuna kadar izlediyseniz ne kadar kolay e, ve e, nasıl da durduğunu şu anda burada zaten görüyorsunuz. Ve çok kolay, çok şık e, ve yapımı da çok çabuk da yapılabilen bir model arkadaşlar. Ben bunu bu şekilde zaten tamamlayacağım. E, diğer patiğimi de uyarlamak için. Videomu buraya kadar izlediyseniz e, hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. E, videom hakkından da e, videomun altında e, yorumlar kısmında yorum olarak da bana belirtebilirsiniz. Beni sosyal medya hesaplarından, Facebook ve Instagram üzerinden de takip edebilir. Oradan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yapmamı istediğiniz modeller, değişik farklı fikirleriniz varsa e, onları da belirtirseniz elimden geldiğince de onları da yapmaya çalışırım arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadardı. Ee, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.